Görsel vermiş arkadaşlar. Bu görseldeki rüzgar türbinleriyle ilgili yargılar vermiş. Bilgilerinden hangilerine değinilmiştir diyor. Okuyalım. Dev rüzgar türbinlerinin rekora uzanan yolculuğu. İklim değişikliğiyle mücadele ve cari açığın azaltılması için Türkiye'nin elektrik üretim portföyünde 49.000 megawatt kurulu güce ulaşan yenilenebilir enerji kaynakları büyük önem arz ediyor. Yenilenebilir enerjide kurulu güç demiş 49.000 megawatt. Yenilenebilir enerji kaynakları içerisinde hidroelektrikten sonra en yüksek kapasiteye yaklaşık 9.000 megawattla rüzgar enerjisi sahip. Devam edelim. Türbinler rüzgar hızı 3 metre bölü saniye olduğunda devreye giriyor. Hız 25 metre bölü saniyenin üzerine çıktığında çalışmayı durdurarak kendini korumaya alıyor. Rüzgar türbinleri yaklaşık 8.000 parçadan oluşuyor. Rüzgar türbinlerinin elektrik üretimine başlaması için ortalama 5 yıl gerekiyor. Kule, kanat ve nesellerin montajı 1000 tonluk vinçler kullanılarak gerçekleştiriliyor. Türkiye'de aktif 3579 rüzgar türbini faaliyet gösteriyor. Her 5 megawattlık türbin 5000 hanenin elektrik ihtiyacını karşılıyor. Kanat uzunluğu 80 metre, rüzgar türbininin kule uzunluğu 120 metre. Türbinler yaklaşık 20-30 metre derinliğinde kazılan temeller üzerine dikiliyor dedi. Bu görselde rüzgar türbinleri ile ilgili bir kanat ve kule uzunluğunun ne kadar olduğuna, evet şurada belirtti, buna ulaşılabilir. Dolayısıyla bir cevapların arasında mutlaka olacak. 2. Montajında kaç kişinin görev aldığına, buna değinilmemiştir arkadaşlar. Montajının kaç tonluk vinçlerle yapıldığına değinilmiş ama kaç kişi görev alıyor buna değinilmemiş. 2'yi eleyeceğim dolayısıyla 2 olanları eleyebilirim. A gitti. 3. Hangi durumda çalışmasına ara verdiğine, hız 25 metre bölü saniyenin üstüne çıktığında ara veriyormuş. Dolayısıyla 3'e de ulaşabildim. 3 olmayanları elerim. 4. Türkiye'nin yıllık enerji ihtiyacının ne kadarını karşıladığına. Oransal olarak bir şey ifade etmemiş. Dolayısıyla 4'e de ulaşamam. 4 olanları da eledim. Sadece 1 ve 3'e ulaşabilirim. Bu da arkadaşlar B şıkkında yer almaktadır. Cevap Bursa. Türklerin kullandığı alfabeler arasında bulunan Kiril alfabesi, eski Sovyetler Birliği sınırları içerisinde yaşayan Türkler tarafından kullanılan bir alfabedir. 32 harften oluşan aşağıdaki Kiril alfabesinde 8 adet ünlü, 16 adet ünsüz harf ve 8 adet birleşik ses bulunmaktadır. Bu harflerin kullanıldığı yazı dilinde kelimeler soldan sağa doğru yazılır. Yani bizim Türkçemiz gibi. Kiril alfabesinin Latin alfabesindeki karşılıkları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Burada birleşik harfleri vermiş mesela hece halinde arkadaşlar bazılarını. Alt kısımda da Ünsüz harfleri vermiş. Şurada da ünlü harfleri vermiş. Birleşik sesler, ünlü harfler ve ünsüz harfler olmak üzere. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi banyo, yumak, kaşe, çilek sözcüklerinin herhangi birinin Kiril alfabesine göre yazımı değildir diyor. Bakalım arkadaşlar. Şimdi A şıkkına baktığımda şu ifade banyo kelimesinin yazımıdır. Çünkü B'yi karşılayan ses kullanılmış öncelikle. Daha sonra A'yı karşılayan ses aynı şekilde kullanılmış. Daha sonra Kiril alfabesinde H diye ifade edilen arkadaşlar şuradaki ses kullanılmış. N sesinin yerine Türkçemizdeki ve Yo birleşik sesinin yerine şöyle E'nin üstünde iki nokta olan harf kullanılmış. Dolayısıyla A banyo kelimesidir. B şıkkındaki kelimeye baktığımda arkadaşlar öncelikle ters bir N kullanılmış. Şuradaki Türkçemizdeki Y harfinin karşılığı olarak onu yazdım. Daha sonra Y harfini kullanmış. Y harfine benzer bir harfi kullanmış. Bunun da bizim alfabemizdeki karşılığı U'dur. Sonra arkadaşlar M'yi kullanmış. M'nin karşılığı bizim alfabemizde de M. A'yı kullanmış. Bizim alfabemizde de karşılığı A olarak gösteriyor tabloda. K'nin karşılığı da bizim alfabemizde yine K olarak gösteriyor. Dolayısıyla B şıkkında da yumak kelimesini vermiş. Geldim C şıkkına arkadaşlar. C şıkkına baktığımda yine K harfiyle başlamış. K harfinin bizim alfabemizdeki karşılığı da K idi. A harfinin bizim alfabemizdeki karşılığı da A. Ancak bir W'ye benzeyen bir harf kullanmış. O da şurada bulunuyor arkadaşlar. Birleşik sesleri ifade eden Ş sesini ifade ediyormuş. Dolayısıyla bu da Ş olarak alfabemize gelecektir. Ne oldu? Kaşe kelimesi geldi. Bunu da eledim. D şıkkına baktığımda hangi harfleri ifade ettiğini görelim. İlk ses arkadaşlar Türkçemizdeki Ç sesini ifade ediyor. Şurada gösterebilirim. Maviyle göstersem sanki daha iyi anlarsınız. Şurada Ç sesini ifade ediyor. Daha sonra İ sesini kullanmış arkadaşlar. Bakın şuradaki tabloda gösterebilirim. İ'yi de yazdım. Daha sonra L sesini kullanmış. Bakın burada ünsüz harflerde bulunan. Ben de buraya L yazayım. Daha sonra bizim E sesimizi kullanmış. Ters euro işareti gibi olan ifade. Ve ardından en sonuna W işaretini kullanmış. W neydi arkadaşlar? Ş birleşik sesiydi. Çile Ş oldu. Ben çilek arıyordum. Dolayısıyla çilek sözcüğü verilmemiş. D de yanlış verilmiş. Çileşe olarak yazmış. Benim aradığım cevap da D şıkkıdır böylelikle. Cevap Denizli.
Bu bilgilendirme grafiğinde bazı görsellerin altındaki açıklama bölümleri boş bırakılmıştır. Buna göre verilen cümleler numaralanmış görsellerle ilişkilendirildiğinde doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi birinci görselde asla çocuklarını evde yalnız bırakma demiş. İkinci görselde boş bırakmış arkadaşlar. Buna göre diyor hangisi getirilebilir buraya? K demiş, yangın yerini terk et. Burada yangınla alakalı terk edilecek bir durum söz konusu değil. K getirilemez. K olanları eleyelim 2'de. A ve C gitti. Devam edelim. L. Tesisatların bakım ve onarımını yetkili firmalara yaptır. Evet, burada bir usta var arkadaşlar. Bakın elinde bir tornavida var. Tesisat bakım onarımı ile ilgili bir şey olabilir. Dolayısıyla 2'ye L gelebilir arkadaşlar. Şimdi 7'ye geldim. 7'de bir yangın var ve yangından kaçan bir kişi var. Dolayısıyla K gelebilir o yangından kaçan olan kişinin bulunduğu yere. Yangın yerini terk et ifadesi. Bir de 10.sü arkadaşlar boş. 10.suna da hangisi kaldı? Kapı ve pencereleri kapat. Bakın kapıyı kapatan biri var zaten. 10.ya da M geldi. L, K, M şeklinde sıralama olacak. Bu da Bursa şıkkında var. Dolayısıyla benim cevabım B şıkkıdır. Bir bebeğin olası kan grubu esas olarak anne ve babanın genleri tarafından belirlenir. Doğmamış bebeğin tam kan grubunu bilmek mümkün olmasa da bu hesaplama size bebeğin sahip olabileceği kan gruplarının bir listesini verir. Aşağıda anne ve babanın kan gruplarına göre çocuğun sahip olabileceği kan grupları verilmiştir diyor. Ebeveyn 1 demiş arkadaşlar. Ebeveyn 2 demiş burada. Şu kısımlar mesela annenin, burası da babanın kan grubu. Çocuğun kan tipi de şunlar olabilir diyor. Şurada verilenler olabilir diyor. Bakalım. Annesi A, babası B kan grubuna sahip olan bir bebeğin kan grubu mutlaka A veya B olur demiş A şıkkında. Ben yanlış olanı bulacağım. Annesi A, babası B diyor. Annesi A, babası B. Mesela şurada işaretlediğim ilişkiye bakalım. Çocuğun kan grubu ne olabilirmiş arkadaşlar? A da olabilir, B de olabilir, AB de olabilir, 0 da olabilir. Ama bana ne demişti A şıkkında? Mutlaka A veya B olur demişti. Dolayısıyla yanlış olan cevabım A şıkkı. Bakın hemen bulduk doğru cevabı. Geldik diğerine. B. Anne ve babanın her ikisinin de kan grubu 0 ise, yani şuradaysa Bebeğin kan grubu kesinlikle 0 olacaktır. Evet, sadece 0'da kan var. Dolayısıyla B doğru. Geldim diğerine arkadaşlar. C. Annesi B, babası AB kan grubuna sahip olan bir bebeğin kan grubu A, B veya AB olacaktır diyor. Annesi B, babası mesela şöyle annesi B, babası AB dedik. Kan grubu diyor ki AB veya AB olacaktır. Bakın A, B veya AB 0 olamazmış. Dolayısıyla C şıkkı da doğru arkadaşlar. C'yi de eledim. D'ye bakalım. Anne ve babası A kan grubuna sahip bir bebeğin kan grubunun B kan grubu olma ihtimali yoktur diyor. Bakalım anne ve babası A olacak. Yani şuradaki ifade. Bakın mutlaka demek ki kan grubu A oluyormuş. Dolayısıyla B grubu olma ihtimali yoktur diyor. Bu da doğru. Bunu da eledim arkadaşlar. Yani doğru cevabım ne olacakmış? A şıkkım olacakmış sevgili arkadaşlar. Yani yanlış verilen bilgi A şıkkında var. O yüzden doğru cevabım A şıkkı. Aşağıdaki tabloda 2020 yılına ait takvim verilmiştir. Buna göre yargılarından kaç tanesi doğrudur diyor. İlk yargım şu: Mart ayının son günü cumartesidir demiş. Mart ayına bakıyorum. Son günü 31 arkadaşlar. Salı günü. Dolayısıyla bu yargı yanlıştır. Şubat ayı 29 gündür demiş. Bakıyorum Şubat ayına. Evet, Şubat ayı 29 gün. Dolayısıyla bir tane çarpı koyayım. Burası doğru. Geldim diğer yargıya. Nisan ayında pazartesiye denk gelen 4 gün vardır demiş. Nisan ayına bakıyorum. Pazartesi şurada arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 gün pazartesiye gelmiş. Doğru. Bu yargı da doğru. Şuraya da bir tane daha çarpı koyayım. Şuraya bakıyorum. Mayıs ayının ikinci günü çarşambadır demiş. Mayıs ayına bakıyorum. İkinci günü cumartesi arkadaşlar. Dolayısıyla bu yargı yanlış. Devam. 7 Haziran pazar günüdür diyor. Bakalım. Haziran'ın 7'si evet pazar günü arkadaşlar, kırmızıyla belirtiliyor. Dolayısıyla bu da doğrudur. Toplamda 3 tane yargım doğru. Yani cevabım B şıkkıdır arkadaşlar.